Bir fotoğraf karesi var ve bu gördüğünüz bir vali trilyonluk makam arabası konvoyu yok, korumaları yok. Lahman valisi Afganistan.
Çözüm burada. AK Partinin kurtuluş çözümü Cenevre'de değildir. Kabil'dedir. Aha burada. Çözüm bu. Başka bir şey değil.
Hı hı.
Sizin belediye başkanınız, sizin milletvekiliniz, hani ne iş yapıyor milletvekili onu da bilmiyorum gerçekten. Milletvekili ne iş yapıyor şu an?
Onaylasın, kalksın.
Şu lüksten, şatafattan en azından siz çekilin. Mesela şu kriz ortamında ya. Bir insanın milletvekili olabilmesi için ortalama gelir seviyesinin gerçekten en az bir 50 bin olması gerekir. Türkiye şartlarında yarı işsiz ya da işte bir çok düşük ölçekli bir insanı ekonomik olarak kolay kolay milletvekili olamaz. Zaten bir insan milletvekili olmuşsa ya iş dünyasından geliyordur, ya bir ağadır, ya şeyhtir, ya şudur, ya budur. Doğru mu?
Doğru.
Parası vardır yani.
Evet. Ya parası ya da çok büyük bir çevresi vardır ama zaten çevre para getirir.
Parası vardır. Bir milletvekili maaşı aldığı 20 bin civarında değil mi?
Evet.
Siz deseniz ki 6 ay ben maaş almıyorum. Biz AK Parti milletvekili olarak 6 ay maaş almamaya karar verdik. Batar mısınız?
Hiçbir şey olmaz.
Ölür müsünüz?
Hayır.
Yapar mısınız?
Onu yapmıyorlar.
Hayır. Çünkü bu ruh yok sizde.
Evet.
Sizde dava yok, ruhu yok.
Hı hı.
Dava bilinci yok. Bir Erdoğan var. Erdoğan sayesinde hepiniz bir şekil böyle oh ne güzel. Dava ruhu olsaydı çıkar der ki kardeşim kriz ortamıdır. Ben bunu işte şu derneğe ya da diyelim ki Adıyaman milletvekilidir. Ben Adıyamanlı öğrencilere bağışlıyorum.
Hı hı.
Derneğimize bağışlıyorum. Derneğimiz işte 20 bin liraysa 40 öğrenciye 500 lira burs olarak veriyorum. Bunu yaparsanız topluma örneklik olmaz mı? Siz toplumdan lokmaları küçültmeyi talep ediyorsunuz. Soğan yemeyi talep ediyorsunuz. Gerekirse biz diyor soğan ekmek yeriz. Eyvallah. Peki atkı kaç lira boynundaki?
Hı hı.
Ben soğan ekmek yerim.
Milyonluk, milyarlık, binlik.
5 bin liralık atkıyla biriniz 5 milyarlık atkıyla dolaşsın.
Evet.
Sonra bana da deyin ki biz diyor bu ulusal mücadele için soğan ekmek yeriz. Söz haktır, söyleyen batıldır.
Evet.
Başka bir şey demiyorum. Bu söz hak bir sözdür. İnsan özgürlüğü için, insan vatanının özgürlüğü için bir ekonomik saldırı olduğu konusunda benim hiç şüphem yok. Ama bizim de ahlaki sorunlarımız olduğu konusunda da hiç şüphem yok halk olarak.
Hepsi
Fakat israf olduğu konusunda da hiç şüphem yok.
Evet.
Sen önüme geçip komutan olacaksan ne diyordu? Talut'un ordusu. Talut eğer o nehirden su içseydi arkadan gelenler de içerdi.
Hı hı.
Sen gidiyorsun o nehirden kana kana su içiyorsun, bana diyorsun ki su içme. Kusura bakma, bu ordu yenilmeye mahkum olur.
Peki. Devam.